<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Barkodbey kanalındasınız. Mükemmel bir Warwick videosuyla karşınızdayız abi. Warwick videosuna geçmeden önce kardeşim evet Shorts'tan gören ve reklamlardan gören kardeşim sen evet. Eğer kardeşim baştaki editler hoşuna gittiyse aşağıdan bir beğeni atıp bir de abone olursan kardeşim sevinirim. Verdiğimiz emeğin karşılığı en azından mutlu olurum güzel kardeşim. Bugün Warwick var abi. Serinin sevilen cinsinden en çok beğeni alan karakteri bir daha ekranlara size taşıyoruz abi. Solo'da kim var arkadaşlar? Darius'umuz var ve solo Shaco var arkadaşlar. Shaco'nun flash'ı yok abi. Onu gördük. Arkadaşlar bildiğiniz soloya çıldırtma çekeceğim şimdi. Hiç, hiçbir yere gank yok. Sadece soloya.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Sadece soloya. O Shaco. Shaco'yu buraya, burada bile keseceğim abi. Burada bile keseceğim abi. O kadar ki tryhard oynayacağız arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar şimdi buraya kadar dinlediyseniz dinlediğinizi biliyorum. Artık R P ödüllü R P çekilişlerini size aktarabilirim. Ekrana da zaten yazıyı verdim arkadaşlar. beş yüz abonede kanal arkadaşlar Discord'da bin üç yüz elli R P çekilişi Instagram ekrana verdim. Aynı şekilde arkadaşlar Instagram'da bin takipçi ulaştığı zaman onu da Discord'dan vereceğim. Ona da bin üç yüz elli R P çekiliş yapacağız abi. Takip etmeniz önemli bu yüzden. Discord'da da gelmeniz çok önemli. Evet şimdi buradan. Kanki o bir şey attığı zaman bana söyle. Arkadaşlar camp'i genelde Warwick'te bura bura yapıyorsunuz. Kuşlardan sonra hemen geliyorsunuz kurt, kurtlara. Kurtlardan hemen maviye.
Lan sus.
Maviden ise Gromp arkadaşlar. Oradan da gengimizi atacağız abi. Yampiri yengeci aldıktan sonra. Aha Evelynn bitti. Evelynn öldü galiba. Hmm. Evelynn oradan bir base atar mı lan? Şuradan bir şuradan bir üç level olursam anam anam anam. Yapma be. üç level olduk da geç olduk. Neyse keserdim onu aslında. Yampiri'yi bekleyelim abi. Anam anam. Gördüm gördüm geldim lan geldim lan. Anam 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 anam.
Anam Evelynn önde lan.
Tamam.
Eyvah, eyvahlar olsun.
Eveliğini sonradan gördüm. Anam. Sen base atmışsın.
Kanka bu A P çıkıyor ya.
A P mi çıkıyor?
Aynen kanka.
Hemen geldim abi. Hop hop, olay bu. Olay bu arkadaşlar.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Hemen geldik. Yengimizi attık çıktık abi. Anam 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 geliyorum. Oraya doğru geliyorum. Anam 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 anam. Of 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 geldim geldim. Ay kaçtı.
Yo yo burada.
Aha. Geldim, hangisi? Aha bu.
Ananız. Altı oldu.
Hadi.
Girme o çalıya.
Tamam.
Aynı yerde aynı yerde.
Yo yo kaçtı kaçtı kaçtı.
Ya ben çok kötü hasar yedim ondan ya.
Şimdi bakalım.
Abi geldiler abi.
Olay bu.
Aa.
Olay bu.
Attık.
Şunu da alayım kanka. Şu ayıp olmasını.
Dayım ana düşüyor.
Sana çünkü yavaş iktirsin diye aldım onu. Hemen arkadaşlar bakalım. Yerden koku gelmeye başladı. Deminki kill Nafire'ye kaldı abi. Abi Warwick oyununda affımız yok arkadaşlar. Solda da Darius'umuz var. Abi var ya şimdi bir daha geleceğim. Şu itemleri bir alayım. Evet şimdi var ya anam anam anam. Oğlum sen ne yap? O ne oğlum? O ne oğlum? Oğlum o kadar da geldim. Ah bunu ben alayım bari. Geldim geldim. Geldim geldim.
Yo yo gelme gelme gelme.
Geldim. Niye la burada bekliyorum şunu.
Yo to totemi yok.
Yok. Ye onu ye onu. Heh. Heh. Şimdi var mı flash'ın?
Benim flash'ım yok.
Geldim.
Ulti at.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi git. <laughs> Gülüyordu bir de. <laughs> Of geldim. Geldim geldim geldim. Ama o sıkıntı aga oynayacağım seninle diyor. Hadi bakayım. Hop bu da gitti. Abi çok güzel bir gank de buraya. Ho iki pire diyor. Oğlum ne alakası var? Prem benim solo.
Pes etme siktir et.
<laughs> V V ne pire.
Nafiri güzel çarım da daha yeni ben onu açmadım.
Çok iyi çar. Çok iyi çar. Çok iyi çar. Geldim.
Yo yo dur.
Hangisi?
Öndeki.
Burada. Hop. <laughs>
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk.
Ananı sikeyim. Ay tuşları karşı karıştırdım. Ananı avradı.
Bir tane daha vurdum mu o götünü keserim senin. Sıkıntı yok kanki.
Karıştırdım. Allah'ım oğlum ulti.
Sıkıntı yok kanki, sıkıntı yok.
At dedim.
Aha, aha. Gel. Gel. Ee, oğlum bu, bu çar biraz sıkıntılı lan. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Oğlum o adam burada ya. Burada burada. Geldim.
Yürüyorum.
Tamam.
Öldünüz mü?
Hop hop hop. Of kanka orada. O flashları gitti. Bunu kesersiniz bence. Aldınız acı. Of. Geldim. Bu kanka. <laughs>
Ananın. Ananın.
Kanka gel bırak orayı gel. Bırak. Gel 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 gel. Bir daha kesiyoruz ipnin çocuğu gel. <laughs> Şunu bir kes amına koyayım ya.
Onu onu sikeyim. Ona ne vurdu lan?
Oğlum çok vurdu lan.
Beni bir
Şu yampiri bir alayım kanka. Anam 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 anam. Ne oluyor lan orada? Of. Giderler mi? Of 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 of. Şimdi geldim. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Yasuo hadi bakayım. Öyle flash atıp kaçmak var mıymış yiğidim? Öyle flash atıp kaçmak var mıymış yiğidim? Geleyim lan. Aha. Aha. Burada, burada.
Burada. Gördüm gördüm gördüm.
Gel buraya, gel buraya, gel. Lan bir dur. Sen de o. Oğlum ben öldüm herhalde. Ha, yo. Oh çok iyi be. Çok iyisin be. <laughs>
Gıcık oldum. Sıçra ulti attım ama.
<laughs> Şako bir beş. Kanka o çocuğu elli kere keseceğim ya. elli kere öldüreceğiz ipneyi. Oh, o da bir beş oldu. Aha geldim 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 geldim.
Kovalıyor beni. Öldü o.
Çok iyisin. yüz gold. Gel buraya gel.
No.
Bir dur bakalım. Vereceğim öpücüğü sana. Oh oh oh. Kes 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 buraya. Of of. <laughs> Şako. <laughs> Aga Şako çok kötü oldu aga ya. Arkadaşlar Şako'yu duman ettik. bir yedi yaptık çocuğu. <laughs> Şako. Şako çok iyi ya. Aha. Of. Of. Oh, buradan da bir can aldık abi.
<laughs> Ne kodumun oğlu.
<laughs> Gel bakayım buraya gel.
Ona atlama istiyorsun öndekini. Çok kaşınıyorsa atlayacaksın ama.
Tamam, çektin mi? Çok iyi.
Vay ananı. Oğlum.
Ananın. Ananın.
<laughs> Oğlum ulti siteyi atmamış mıydın?
Arkadaş Odin'in tüylerinden ev geçilmiyor ya. Cüzdanım nerede şimdi? Anam gelecek, anamı babacığım.
Hop bir tane daha vurdum mu kafasını kırarım senin ya. Oh. Gel. Gel bakalım. Hadi hadi hadi. Oğlum ne slow yedim ben ya. Of of. Of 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 of. Bir tane daha vurdum. Gel buraya.
Ya ben, ben öldüm arkada.
Bir tane. Bu kadar güzel bir şekilde arkadaşlar aldım. Oy. Oğlum yoksa şey mi alacak? Killini mi alacak? Alamaz herhalde. Ana ölmüş la herkes. Burada.
Tamam bunu kestim. Çalamaz. Gel abi. Amına çaktımın oğlu seni. Sikeceğim. Yürü lan, koş lan hayvan. Koş lan. Koş amına kodum. Anasını sikeceğim onu.
Aferin abi. Oktay kanka.
Totem var kanka burada.
Kaçırma, bin iki yüz vuruyor.
Tamam.
Tamam. Gitmedi.
Aha oğlum.
Abi Naifir'e.
Anam anam.
At at ultini at, gir aralarına gir. At orada geliyor. Ya suyu al şu aradan ya. Çek ha.
Tamam tamam. Ver abi ver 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 gazı ver gazı ver gazı ver. Gel gel gel. Oğlum sal beni bir sal. Amına kodumun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kanka o yok adam. O değil lan.
Ananı s**eyim.
Gel bakayım buraya, gel bakayım.
Öleceksin.
Nerede o?
Öleceksin öleceksin çık. Sat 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 sen ölme.
Yok oğlum ölmem ben. Şu Stera'yı bir bitirelim.
Nafir, Nafir yine bir şey deniyor Allah'ım. Bitir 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 bitir.
Şako, Şako nerede Şako?
Gitme gitme. Öleceksin, arkası var. Allah seni. Odin.
Oğlum amına fake attım da neyse dört kişi bende. Devam edin abi. Oh olay bu aga. Devam devam devam. Burayı da açtınız. Burayı da açtınız. Devam devam devam. Açtınız, bitti oyun ya, bitti. Alın size Warwick kesmek hayvan herifler. Arkadaşlar dakika on beşte sulanmayan oyuna sadece zamanınızdan çalır. Haberiniz olsun, bu kadar da kendinize güvenmeyin abi. Çok güzel. Vurun şu kuleye, vurun şu kuleye. Geldim geldim geldim.
Yakala bunu.
Hadi bakalım. Aha. Şako orada. Burada. Sen bir öl bakayım. Sen bir öl bakayım. Yeter senin oyaladığın oyunu. Geldim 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 geldim. Ver hız bana, hız, hız ver. Bana hız ver. Buraya gel lan, buraya gel lan.
Ne onlar ha? Anam anam Oktay. Arkan yok. Aldınız mı orayı?
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oğlum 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 arkada da.
Oy.
Geldim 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 geldim. Anam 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 anam. Bir tane vurayım, bir tane. Bir tane vuraydım ona ya. Bir tane. Gelsene buraya Yasuo. Gelsene buraya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kapanış müziği geldi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.